Ya işte merkez köy çok kötüydü.
Aleykümselam.
Kamyonlar mı? Ceza da yazıyorlar işte.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'dan ve Doğanşehir Belediye Başkanımız Durali ZELYURT'tan Allah razı olsun. Bütün emeklerine, ellerine, Yol Daire Başkanımızın, bütün işçilerin, bütün daire amirlerin teşekkür ediyoruz. Bizim yolumuz güzel oluyor. Bir an önce el attılar. Teşekkür ediyoruz. Herkese Allah razı olsun.
Yol Altyapı Dairesi ve Doğanşehir Belediye Başkanlığı olarak şu anda Topraktepe köyündeyiz. Topraktepe mahallemizdeyiz. Bu yıllardır burada gerek altyapının yapılmasından sonra bir mağduriyet yaşanıyordu. Sayın Başkanımız Selahattin Gürkan'ın emirleri doğrultusunda Doğanşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle burada ortak bir çalışma yürütüyoruz. Biz kendisine, Doğanşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Halkımıza hayırlı hizmetler olur inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Bey, altyapı çalışmasıyla, yol daire çalışmasıyla, maskiyle, bütün birimleriyle Doğanşehir'de çalışmalarını sürdürmektedir. Bizim grup yollarımız yapıldığı gibi bugün ilçemize yaklaşık 3 kilometre mesafede olan Topraktepe yolumuz az önce müdürümün söylediği gibi altyapı çalışmalarından dolayı bayağı yol problemi vardı. Yolda bayağı sıkıntı vardı. Bu 3 kilometrelik mesafedeki köyümüzün yolu bugün birkaç gündür yapılmaktadır. Asfaltlama çalışması devam etmektedir ve köylü de bundan muhtarımızla birlikte ifade ettiği gibi gayet memnundur. Büyükşehirimizle birlikte bu çalışmalar devam edecektir. Büyükşehirimize, Büyükşehir Başkanımıza, daire başkanlarımıza, müdürlerimize ve çalışan ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmayı belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi ve Doğanşehir Belediyesi olarak birlikte ekipman desteği, makine desteği ve aynı zamanda işçi desteğiyle birlikte yapmaktayız. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Çalışanların da emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Hudutun şey nerede? Onun yolu nasıl?